Kripto paraların bugün yatırım değeri elde edebiliyor olması açısından evet kendi kazandırdığı değer bugün çok yüksek görünüyor ama bir süre sonra bu spekülatif değer bir miktar spekülatif artışlar bir miktar haliyle azalacaktır. Burada meselenin konuların sorunlarından bir tanesi şu. Henüz daha sistemlerin bu parayı kabul etmiyor. Yani diyelim ki benim 100 tane 1000 tane neyse toplam değeri dolar karşılığı söyleyeyim yine 1 milyon dolar olan Bitcoin'im var. Ben bir ev almak istiyorum ve kredi almak istiyorum bu ev almak için. Gidiyorum bilmem ne bankasına. Arkadaş benim bu kadar param var. Buna bu kadar kripto param var. Buna ipotek et ve sen bana kredi ver dediğim zaman bunu dünyada hiçbir banka kabul etmiyor henüz daha. Bu ne zaman böyle bir şey gerçekleşebilir? Gerçekleşme ihtimali var mı? Ya da çünkü kripto para bir yandan da bankacılık sisteminin de mevcut bankacılık sisteminin de düşmanı. Düşmanını nasıl benimseyecek? Nasıl bir bankacılık sistemine evrilecek bu iş? Evrilecek mi ya da?
Şimdi çok güzel soru. Burada ekranımı paylaşabiliyor olsaydım sizinle bir takım şeyler paylaşırdım tüm Türkiye görsün diye ama şey de olsun istemem yani. Şimdi bilmiyorum hani regülatif şeylerini. Sorunuza net yanıt veriyorum Fatih Bey. Bu ne zaman olacak diyorsunuz. Bu oldu.
Oldu mu?
Var mı? Oldu, var. Ama bu bizim bildiğimiz işte bankalar üzerinden değil. Şimdi isim vermeyeyim burada. Bizim Decentralized Finance dediğimiz bir yapı oluştu Fatih Bey. Buna biz merkeziyetsiz finans diyoruz.
Evet.
Şimdi bakın, merkeziyetsiz blockchain içinde bir de merkeziyetsiz finans oluştu. Ve sıkı durun. Siz fiziksel dünyada finans dediğiniz zaman ne var? Fiziksel finansın içinde söyleyeyim. Bankalar var. Banka ne yapıyor? Milletten mevduat topluyor, onu kredi veriyor. İki, sigorta şirketleri var. Onlar ne yapıyor? Milletten prim topluyor 1 milyon kişiden. Bunun yüzünün başına Allah korusun kötü bir şey geliyor. Onlara sonradan ödeme yapıyor. Üç, borsalar var fiziksel olarak. Onlar ne yapıyor? Alıcıyla satıcıyı bir araya getiriyor. O işlemden bir pay alıyor. Dört, para yönetim şirketleri var. Fon şirketleri. Paranızı alıyor, sizin adınıza yönetiyor. Çok kar getirirse onun bir kısmını kendine alıyor. Demek ki bakın 4 tane şey var. Fatih Bey, bu dördünün dördü de blockchain üzerine taşınmış durumda. Ve sizin sorduğunuz soru bu dördünden ilki konusunda. Yani benim bir kriptom var. Nasıl benim TL'm varsa ben gidip bankaya diyorum ki al kardeşim bunu ipotek bana kredi ver. Veya evim varsa al kardeşim bunu ipotek bana para ver. Heh, siz de soruyorsunuz ki kriptom var benim. Ben bunu verip ekstra bir borç alabilir miyim? İşte bu o merkeziyetsiz finansın ilk bacağı, bankalar dijital hale geldiler. Şimdi isim vermeyeyim. Sahipleri yok. Elektrik yok, su yok, faks makinesi yok, telefonu yok. Şu anda siz 1 milyon dolar karşılığı Bitcoin'iniz mi var?
Onu wrap etmeniz gerekiyor. Wrap etmek şu demek. Çok tekniğe girmeyeyim ama Ethereum hep var ya, Bitcoin'den sonraki en büyük para birimi. Ethereum blockchain'inin en önemli özelliği Fatih Bey, üzerinde akıllı kontratlar yazılması. Hani tapu kadastro, noterlik, bilmem ne işlemleri, onları bilgisayar kodu haline getirebiliyorsunuz ve Ethereum blockchain üzerinden yapıyorsunuz bunu.
Hepsi gidiyor.
Size az önce söylediğim merkeziyetsiz finans, yani merkeziyetsiz sigorta şirketi, merkeziyetsiz borsa, merkeziyetsiz banka ve merkeziyetsiz fon şirketlerinin de çoğu Ethereum üzerinde şu anda. Çok güzel. Peki bunlar ne yapıyorlar? Gidiyorsunuz, Bitcoin'iniz mi var? Ether üzerinde kullanılabilecek hale çeviriyorsunuz onu birkaç tuşla. Onu oraya koyuyorsunuz. Yani mevduat olarak koyuyorsunuz. Size bir de faiz veriyor onun üzerinden. Onu ipotek ediyorsunuz. İngilizcesi collateral. Onu ipotek ettikten sonra da kredi çekebiliyorsunuz. 1 milyon dolarlık oraya para koyarsanız eğer siz yaklaşık onun %80'i kadarlık para çekebilirsiniz maksimumda. Yani 800 bin dolarlık para çekersiniz. Hatta bu o kadar yapılmaya başlandı ki. Şimdi izin verirseniz beni bekleyin. Tam bütün izleyicinize canlı olarak bütün ekranlarıma bakarak söyleyeyim. Şu anda bu sistemdeki büyüklüğü size söyleyeceğim. Sadece birindeki büyüklüğü söyleyeceğim. Ve şaşıracaksınız bu rakamı duyduğunuz zaman. İsim vermeyeceğim için söylüyorum. Bu merkeziyetsiz finansta şu anda toplam para 60 milyar dolar. Bir yıl önce 1 milyar dolar bile değildi.
Değildi.
Bakın bir yıl önce 1 milyar dolar değildi. Sadece bir tane merkeziyetsiz bankada şu anda 15 milyar dolarlık depozito var. Yani dolayısıyla bankalara ben buradan sesleneyim. Elinizi çabuk tutun. Siz regülasyonlar aracılığıyla korunduğunuz için kendinizi güvende hissediyorsunuz. Ancak bunlar fake, sahte korunmalar. Yani birileri kanunla sizi koruyor diye korunmuş olmuyorsunuz. Teknolojiden geri kalmayın. Yani mevduat topla kredi ver olayı algoritmik bir olaydır. Şimdi olmasa bile ileride tamamıyla algoritmaya dönüşebilir. Sigorta. Bakın sigortayı şu anda büyük şirketler yapıyor. Doğru mudur? Ancak peer-to-peer lending dediğimiz ve peer-to-peer insurance dediğimiz insanların birbirlerini sigortaladığı sistemlere doğru gidiyoruz. Örnek vereyim Fatih Bey. Şu anda benim bir arabam var. Ben arabama sigorta yaptırmak istiyorum. Ve diyorum ki benim bu model bir arabam var. Sürücü geçmişim de bu. Gidiyorum sigorta şirketlerine. 4 tane 5 tane sigorta şirketi var. Amerika'da diyelim ki. Türkiye'den bahsetmeyelim. En iyi fiyatı verene sigortamı yaptırıyorum. Tamam. Sadece fiyat önemli değil. İşimi hallediyor mu o da önemli. Şimdi bakınız. Artık ne olacak biliyor musunuz bundan 40 yıl sonra? Bu konuşmayı anar insanlar.
Ben diyeceğim ki internette, blockchain üzerinde şu model arabam var. Sürüş geçmişim yine blockchain üzerinde budur. Sahtekarlık yapamam orada. Beni sigortalamak isteyenler kimler? Herkes bana teklifte bulunacak Fatih Bey. Seni 100 bin dolara sigortalarım arabanı şu kadar fiyata. Aylık 2000 dolara. Biri diyecek ki aylık 1500'e. Biri diyecek ki aylık 1000'e. Biri diyecek ki aylık 800 dolara. Ben de gideceğim en ucuzu yapacağım. Peki nereden bileceğim bir kaza olursa o adamın bana para vereceğini? Sigorta şirketinin para vereceğini biliyorum.
Blockchain'den.
O parayı ipotek olarak sisteme koyacak çünkü adam. Sigorta süresi boyunca. Garanti. Yani sigorta şirketinin keyfini beklemeyecek. Şimdi herhangi bir sigorta şirketi bu modelle yarışabilir mi?
Hocam, Özgür Hocam, Özgür Hocam, burada yanıldığınızı söyleyebilirim. Çünkü 50 sene sonra böyle bir şey yapamayacaksınız.
Tamam.
Çünkü 50 sene sonra araçlar otonom olduğu için sizi kimse sigortalamaya ihtiyacı hissetmeyecek.
Doğru. <laughs> Evet.
Büyük ihtimalle araç firmasının güvenilirliğine bağlı olarak araç firmaları otomobillerini zaten sigorta olarak satacaklar. Araç firması eğer iyi otonom araçlar üretemiyorsa ve güvenilir araçlar üretemiyorsa zaten batmış olacak ama de ki batmadı, onların sigorta primi daha yüksek olacağı için kimse o araçları almayacak.
Doğru.
Daha iyi üretenlerinki alacak. O yüzden sizin 50 sene sonra sigorta için dertlenmenize gerek yok. 50 sene sonra evinizi sigorta edebilirsiniz.
Evet.
Orada bir değişiklik yok.
Aynen evimi. Aynen.
Peki bunu çok soruyor vatandaşlar.
Evet.
Sistemin aslında ne kadar anlaşılmamış olduğunu da göstermek açısından size bunu da sormak isterim. Çok yani 100 tane falan, pardon, her 100 kişiden 20-30'u bu soruyu soruyor. Diyorlar ki genel olarak farklı biçimde sormak da, kripto para için yatırılan paralar nerede tutuluyor? Bu paraların sahibi kim diyorlar. <laughs> Sistemin ne kadar anlaşılmadığı bu sorudan belli aslında.
Tamam. Ama çok güzel soru. Şimdi bakın.
Ama sorunun kötüsü olmaz.
Doğru. Kesinlikle. Ben soruyu çok beğeniyorum. Neden beğendiğimi söyleyeyim size soruyu. Bakın temel soruları niye beğeniyorum biliyor musun? Çünkü Fatih Bey zaten toplumdaki en büyük problemler temel soru sormamamızdan kaynaklanıyor. Yani biz ayıp olmasın diye, aman bilmediğimi düşünürler diye temel soruyu sormadığımız ve havalı gözükmek için de 18. stepteki soruyu sorduğumuz için temel soruyu sormuyoruz, yanıtını almıyoruz. Sonraki bütün düğmeler de yanlış ilikleniyor. Ben gömleğimin ilk düğmesini yanlış iliklersem son düğmeleri doğru iliklemem imkansızdır artık o noktadan sonra. Şimdi bakın soru şu. Bu paralar nereye gidiyor? Şimdi tabii bu sorunun altında yatan nedeni konuşmak lazım. Bir kere paranın bir yere gittiği yok. Bunun nedeni şu. İnsanoğlu 30 bin yıldır bir otorite altında çalışıyor. Bir, doğduğu zaman mağaradaki babası ve annesi, ondan sonra köyü varsa köyün ağası, eğer orta çağda yaşıyorsa, kralsa, işte monarşiyse bilmem neyse, yani sürekli bir otorite var. Kişiler şunu düşünemiyor. Kardeşim, bütün aksiyonlarımdan ben sorumluyum diye düşünemiyor. Şimdi gelelim soruya. Soru diyor ki, mesela, İşi biraz daha aynı.
Hocam işine geliyor, o yüzden düşünmüyor.
Şimdi benim yerime her zaman telefon açacağım. Telefonla vesaire vesaire yapacak. Tabii şimdi mesela Türk lirası bir yere yatırdın. Kayboldu. Hemen ne yaparsın? Bankaya telefon açarsın. Kardeşim benim burada param vardı. Bitcoin'i yatırdım. Cüzdanın şifresini unuttun. Nereye telefon açacağım? Bitcoin headquarter'a mı açacaksın? Yok öyle bir şey. Bitti. Çünkü bu merkeziyetsiz sistemde banka sensin. Sigorta şirketi sensin. Borsa sensin. Dolayısıyla yaptığın her şeyden de sen sorumlusun. Şimdi siz hisse senetlerinden bahsedelim. Takas bank denen bir olay var değil mi? Mesela Amerika'da.
Evet.
Bu Elon Musk'lar falan da buna zaten amiyane tabiriyle gıcık kapıyorlar. Herhangi bir şeyi siz alıp sattığınız zaman o para değişik ülkelerde değişik şeyler var. Bir gün sonra veya iki gün sonra o işlem yapılmış gibi oluyor. Ancak blockchain ekosisteminde buna gerek yok. Anlık her şey zaten. Çünkü her şey anlık olaraktan kaydediliyor. Ben parayı verdim. Bitcoin'i satmak isteyen bir kişi var. Bir de almak isteyen bir kişi var.